Efsanelere gelelim. Panda Japon balıkları şöyle panda orandalar. Normal orandalar. Şöyle hepsini bir arada bir karede sığdırmaya çalışayım. Onların fiyatı da pandalar bin yedi yüz elli, sekiz yüz elli ve iki bin lira demişsin abi. Hangi, hangileri öyle?
Evet. Şunlar üç renkli olanlar iki bin lira, öbür normal orandalar da sekiz yüz elli lira.
Bunlar iki bin lira olan üç renkliler, tricolor. Bunlar da diğerleri de sekiz yüz elli lira dostlar. Şöyle hepsini göstermiş olduk herhalde. Abi göstermediğimiz yok herhalde.
Şu anda yok.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Gelen arkadaşlara yardımcı oluyorsun zaten her zaman.
Her zaman.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol.
Sizlerden de bir like bekliyoruz dostlar. Şöyle mekanı tekrar bir göstereyim. Devamı gelecek videoların. Allah'a ısmarladık.